Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada, onun adı Efe. Söyle Efe adını.
Benim adım The Zero.
Evet, The Zero. Ee, Efe bu nickle girdi. Parkur map oynuyoruz. İşte parkur map. Bildiğiniz gibi.
Tıt tıt.
Tekte. Tabi önceden bir üstünlüğümüz olduğu için. Ben videoyu durdurdum. P V P açarsak daha eğlenceli ol- olacağını düşündük. E, F on bire bitince basınca video bitti. Ama F altı video bitirme tuşum ama anlayamadım niye bitirdi diye.
Hay ananın gözü.
T P ol.
Nerede lan? Neredeyim ben?
Baştan başla.
Tamam.
Lan götüne sokayım. Creeper kafalarına kap, kap, ka, <laughs> konuşamadım lan.
Lan ananı.
Creeper kafalarından uçacağız. Vurup kaçma taktiği okulda lan <laughs> denenmiştir.
Tıt tıt.
Lan
Tıt lan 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 lan. Lan lan.
uçtu.
Oo, teşekkürler.
<laughs> Gel lan buraya. <laughs>
<laughs>
At tak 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 tak.
Oha. Tıt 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 tıt.
Bu Adventure Map mi, Parkour Map mi?
Karışık.
Ama parkura benziyor, baksana. Hiçbir şey yazmamış, kurallar falan filan.
Sonda falan yazar.
Lan!
<laughs> Atamadım ya. Of. Tamam tamam atmıyorum.
Lan!
<laughs>
<laughs> Git, istenmiyorsun.
Tamam. Abi.
<laughs> Mal.
Abi. Lan. <laughs> Yapma. Lan. Git.
Ya götüne sokayım.
Öleceğim ama harbi lan. Açtım. Lan açtım bitti. Öleceğim. Bekle yemek yiyeyim bari. Tamam sen gidebilirsin. Ah be. Olmadı.
Ya bak atlayamıyorum ikidir.
Lan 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 lan.
Yalnız böyle evet gerçekten video uzun ve eğlenceli olacak. <laughs> Bence.
Evet. Ya hay.
Ya beni sokayım.
Ve şimdiden söyleyeyim. Ee, bu ya abi.
Bize blok kıramazsın ya da şey yapamazsın, blok <laughs> yapamazsın diye diyen yok ki.
Her neyse. Ee, bu e, şimdiden söyleyelim. Biz e, fazla küfür eden çocuklar değiliz. E, ama hani herkesin en edepli çocuğun bile ağzından küfür çıkar. E, çık git buradan istemiyorum.
Öküz öldüreceğim.
<laughs> Hayvan. Çekil lan hayvanat bahçesi.
<laughs>
<laughs> Hayvanat bahçesi çekil.
Ya. Oha, dövüşünce direkt açlığın gidiyor. Ha, işte e, herkes küfür edebilir. Ondan sonra abi niye küfür ediyorsun, niye yapıyorsun, niye küfür ediyorsun falan demeyin gelip. Abi yapma. No no.
Tamam.
No no. Atlayamam ki ben.
Atla.
Atladım mı?
İlk ben gidiyorum. T P oluyorum bekle. T P. Hep o T P oldu lan. Dur. Zero. İsmini nasıl sıçayım Efe? <laughs> Efe ismin niye böyle? Açıklasana.
Lan! Evet, ikili vardı. Bir daha atma, olan atma, utma, utma.
Ee, atlamaya çalış. Lan!
<laughs>
<laughs> Epic fail. Bize blok kıramazsın demiyor değil mi?
Ama abi bak mod da olacak. Koy bir tanesini oraya, karanlık olan yerlere.
Ama başka yok ki. Bana ne?
O abi.
Doğarsa doğsun M K. Hem e, spawn monster true yaptım.
Ay.
False yaptım galiba.
Öyle mi?
Aha. Yalnız abi benim anlayamadığım şey e, şey true doğru ay, true doğru demek değil mi?
Evet.
Ne anlamda hani aç açma, hani open close diye bir şey olsaydı bence daha mantıklı olurdu. T P ol. Bekle ben gideyim bir. Dur deneme sen. Ben şu creeper kafasına atlayacağım. Şimdi sen dene. Ben arkadan vurayım mı? Neyse. Helal lan.
Ben kastım.
Lan lan!
Geçtim geçtim tamam.
Burası neresi? Ha. Evet.
Bitti mi? Ha.
Yo. We double chest.
Ah dur. No, ne çıktı bakalım.
Oha yemek.
Abi bana da bırak.
Al.
Ya.
Bizde zaten vardı ki ondan.
Olsun, ben ekmek de yemek istiyorum. Sağ ol abi. Ekmek güzeldir. Abi.
Lan. <laughs> Tamam vurma vurma.
Ben. Ha.
Yoksa bu map bitmez.
Sen.
Bu son oyuncudaki parkura benziyor.
Son oyuncu da farklı mı?
<laughs> Mal mısın?
Hani bak.
<laughs> Ne mallığın için yaptım bunu. Lan! Götüne sokayım.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Bazen böyle de küfürler edebiliriz.
Lan.
Zaten düştün ki.
Lan bakta kaldım.
Adam bugda bugda. Hassiktir, buradan oraya atlanmaz ki, T P olsana. Veya olmadı.
Abi önüne atlayacağım. Atlanır bak be. Dur be. Dur. Arkama geç. Göstereyim sana.
Göster.
Gel. Ha tamam. Dön. Lan bekle şuraya bir. Atın.
<laughs> T P olma, T P olma. Veya ol lan, hakkını yedim.
Neredeyiz lan? Ha, tamam. Lan ağzını.
<laughs> Tamam. Oha. Chest.
Allah belanı versin.
Tamam, ben bu chest'i almıyorum. T P ol.
Ne var ki bekle bakacağım. Ne var? Ha.
Yat.
Oha, bug'da mı kalmış? Ha.
Hadi yat.
Yatak dolu diyor bana ne?
Sabah oldu mu?
Olmadı.
Lan burada kaldım belki. Heh.
Ben de burada kaldım.
Tamam. Lan. Hay koyacağın yatağa koyayım. <laughs> O ne lan, ters yattı adam.
<laughs> Biliyorum işte öyle oynuyordum ya.
<laughs> Ya, yattığı yatağı kırdım adam. Gel gel.
Yat hadi.
Efe gel. Sen ayağımı koklayacağım benim. Ay yatağına sokayım, bana ne? Gitmiyorum lan. Yatmıyorum lan.
Aynen ya. Ha dur dur. Ölürsek yalnız en baştan doğacağız. Öyle bir şey var yalnız.
Game mode diye bir şey var.
Lan.
Ananı. Ha geçtim ben.
Ağzını sıçayım.
<laughs> Ada sıfır sıfır yedi ile savaşırken öldüm.
Ha tamam buradan, buradan spawn oluyorum ben.
Ne alaka? Aşağı atla, korkma ölmezsin peki. Anana sokayım seni. Lava düşüyordum. Ha korkma ölmezsin. Lan! Hani ölmüyorduk lan orospu çocuğu.
Nerede doğdun?
Ha tamam lan, ben yatakta doğdum. Bir kere yatınca orası spawn noktam belirleniyordu ya.
Ben seni göremiyorum şu anda.
T P ol.
Neredesin ki?
T P ol.
Ha geçtin mi sen?
Evet. Bir kere yat. Ha. Ama yemeklerimiz gitti. Lan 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 lan.
<laughs>
Öleceğim. Düz yolda yürüyemiyorum amına koyayım, bu ne?
Bak tekte geçmezsem neyim?
Tamam.
Efeyim ben. Tekte geç.
Bekle geldim. Ananı var ya.
At. Bak vurma.
<laughs>
Ve parkurda vurur. Abi. Vurma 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 vurma.
Tamam. Yanarak öleceksin ki.
Abi ya o.
Lan zaten bu bir yere gitmiyormuş amına koyayım.
Lan nerede yüzüyorum?
Lan. Lan yarım kalp.
<laughs> Oha, lavın içinde yüzüyorum.
<laughs> Bu oldu herhalde bu. Lan bu labirent gibiymiş, tövbe yarabbim.
Evet, günaydın.
Öyle olsaydı yan yoldan giderdim. Bu da bir yere çıkmıyor göt. Ya bu ne amına koyayım? Lavlı labirent mi olurmuş? Değdiğin zaman ölüyorsun.
Ben çıktım. Aa, çıktım.
M K bu ne?
Oha, yanıma gel. İkili yol var.
Lan!
Lan dur. Lan vurma vurma öleceğiz ya.
Döndük. Lan.
Ya abi. Abi yanlış yerden gittim. Aa, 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 ölüyor.
Lan ana menü dedim. Lan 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 server'ı gördüler amına koyayım.
Hay. Burada yol var Ada, gel buradan yol.
Ha.
Oha, yanda yarı canım gitti lan.
T P ol. Yalnız bu güzel olmuş ya. Ee, Ada sıfır sıfır yediden kaçmak için lavda yüzdü. Hangi yol?
Dur. Sağdaki.
Hangi?
Sağdaki.
Hep sağa mı gidiyoruz?
Tamam burada işte. Sen oradan git, ben burada.
Tamam. Lan! Ölürsem küfür ederim.
Lan aynı yere çıkıyor. <laughs>
Ya biz böyle bitiremeyiz bunu amına koyayım.
Abi nerede ki, başka yol yok.
Peki. Game mode biriydi.
Dur dur, hayır hayır. Şöyle bir iyice deneyelim.
<laughs> Burayı denedin mi lan sen?
Aa çıktım lan.
Bu kadar basit bir iş amına koyayım.
Evet bu kadar basit. Dur dur. Burada yol var, ben buradan gidiyorum.
Tamam, ben de lavalı yerden gitmeyeceğim lan, korktum.
Lavalı abi çıkmaz yol, go go.
Götüne koy. Ya böyle saçma sapan şeyler yapmayın.
Lan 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 lan. No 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 no. Bu kadar geldim bak, öl vurma lan vurma. Hadi ölmeyeceğim. Vay.
T P olursun lan, neyine üzülüyorsun?
Oha. Doğru lan, niye üzülüyorum ben?
Cayır cayır yandı. Yazık lan.
Adayla savaşı, savaşırken mi?
Ne alaka lan?
Ne bileyim öyle yazıyor.
Aha çıktım.
T P olayım mı?
Al.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Su var mı?
Yok.
Ya boş ver. Sen bir öl de yatağı al gel. Bir koşu yatağı al gel. Gençlik.
Oha! İskelet doğmuş lan.
Lan yatağı al, T P ol.
Lan yatak bakta kaldı. Kıramıyorum. Ha, tamam.
Hı, tamam.
Geldim kanka.
Ee, bu amına kodumun şeyleri ne, ne şeyleri?
Bitti. Lan. Kanka gelsen bir arkadaş var burada. Lan!
Ananı sikeyim.
Neredesin sen? Ben seni göremiyorum.
Ananı var ya. Creeper map'a sıçtı.
<laughs> Olsun olsun gel abi.
Dur geliyorum bekle. Creeper map'ın amına koydu.
Al ben yaptım bile yolu bak.
Lan burası, buradaki basınç plakalarına ne oldu? Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz lan? Ee ben geçtim.
Ben de geçtim. Ya abi.
Ananı var ya, ananı sokayım. <laughs> Yalnız o güzel. Ananı var, ananı sokayım. Ben ilginç bir yerde ha değilmiş.
Hayır.
Mal mısın?
Aşağı düşünce ne oluyor lan?
Ananı sikeyim. Ben Game Mode birden yemek alacağım.
Aynen bana da ver de. Bura nere abi? Nereye çıkıyor?
Hay götüne sokayım.
Nasıl geleceğiz?
Burası bir yere çıkmıyor. Burası düşünce geldiğimiz yer. Al Efe. Lan!
Al, al şunları da al.
Lan! Bir dakika bekle.
Nereden çıkılıyor ki buradan?
Lan kumpiri gördüm canım kumpiri. Sırf video bitince kumpir isteyeceğim lan annemden.
Oha. Lan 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 lan. O ses benden çıkmadı söyleyeyim. Gel.
Benden mi çıktı amına koyayım?
Dur yatalım mı?
Ha, ben geçtim, yatmaya gerek yok. Varmış lan zaten burada yatak. T P ol. Sadece geceleri uyuyabilirsin. Peki. Time set bin iki yüz beş bin beş yüz.
Dur.
Lan saati kaç bin yaptım? Hala olmadı mı? Hadi lan. Ay gecene sokayım seni. Ananı. Ha siktir. Yanlış yaptık. Dur atlama. Tamam atlayabilirsin, su varmış.
Mantıksız olur.
Player bir.
Dur.
Oradan.
Bu ne lan?
Ben de anlayamadım ki. Ee, ha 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 çıkış yok mu?
Dur dur bekle. Ben, ha sende o yazı mı çıktı? Niye lav?
Lan!
Ben, ben çıktım.
Dur, T P olacağım sana. T P
Dur olma. Ha, ol.
T P ya adına sıçayım, bir şey yaz.
Sadece buradaki yünleri kırabilirsin. Doğru tüneli bul. Bir buradan.
Zero. Dur lan, bir şey yapma.
Birisini seç.
Ee, bir, bir dakika bir dakika.
Hangisini seçelim?
Birinci buraya, ikinci buraya, üçüncü buraya. Bir dakika. Şimdi not. Sadece buradaki yönleri kırabilirsin. Doğru tüneli bul. Hepsinden birini seç.
Bir dakika şu başın plakasına dur, yemeklerimi al sen. Bir deneyeceğim ne oluyor bu.
Hayır hayır deneme.
Aa tuzağa yaparım.
Tamam. O zaman şöyle yapacağım.
Ben? Heh.
Tamam, doğru, doğru yolu buldum.
Versene yemek.
Al.
Eyvallah.
Bana yalnız tam otuz bir tane kaldı cenabet.
<laughs>
Senden daha hızlıyım.
Yetişiyorum yalnız sonra. Lan.
Kafam doksan derece dönüyor işte. Aman var ya.
Abi ben sana yapalım dedim deme ya.
<laughs> Allah'ın game moda.
Bu D bir. Go go ben çıkıyorum.
Lan map'in gizemine sıçtık.
Abi dışarıdan gel, girme. Gel buraya. Dışarıdan gel.
Ha, ben içeriden gideceğim.
Ben gel T P ol.
Map'in ağzına sıçsam bir şey olur mu? Efe, map'in ağzına sıçsam kızar mısın?
Oha yeni bir bu yön buldum lan.
Biliyor musun? Bekle.
Hayır bir yön buldum bir dakika. Ben olmamam gereken bir yerde miyim?
Evet lan, hayır. Buradan. Bir dakika, buradan gideceğiz lan.
E biz daha demin nereden gittik?
Lan gel şuradan gideceğiz.
Nerede?
İşte şuradan ya T P ol.
Lan.
Bak bur buraya geçtik alt tünelden.
Bekle şu video ayarlarını. Evet.
Sonra buradan işte bu parkur geçtik. Sonra buradan lava atladık. Bak her şeyi de videoda yapıyoruz ha. Tamam, şu yoldu. Sonra örümcek ağ falan filan var. Tamam. Buradan geç. Tamam. Tamam. Lan!
Ne oldu?
Ha tamam. Game mode sıfır yap. Lan Efe öküz. Dur şimdi gitmeyeceğim. Onun kesin bir yolu vardır da.
Sen gelme. Sağ ol canım.
Zaten boostladım kanka seni.
Lan! Yapma.
Tamam. Aha.
Dur!
Allah belanı, unuttum ben bunu. <laughs>
Acaba basınç plakası kırabiliyor muyuz? Lan! Ay beni koyayım. <laughs>
Öldün mü?
Yo.
Lan! Game Mode bir alayım mı?
Dur bana T P ol sen. <laughs> Ne yazıyorum lan ben? Demir. Bir dakika çaktırma. T P ol.
Lan bir dakika.
Bitti galiba.
Lan! Ne oluyor? Bir dakika, ben neredeyim?
Bitti. Map'ının map, map'inizin sonuna gelmiş bulunmaktasınız.
Bir dakika, bir dakika. Ben sana T P oldum lan.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mert Gökhan. Map için teşekkürler arkadaşlar.
Bir
Güzel map ama map'in amına koyduk galiba.
dakika, bir dakika, bir dakika. Map'i gösterelim. Gel, map'i gösterelim.
Ha aynen map'i göstereyim.
Gel buraya. Hiçbir şey yok. Abi hiçbir şey yok.
Şimdi ağzına sıçalım map'in.
Dur. Dur, T N T. T N T.
Aynen T N T show yapalım sonra da bir. Ya Efe ne T N T sonra bana giriyor bu video.
Aa iyi tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Tamam. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir tane patlat lan. Canım çekti. Patlat hadi çabuk.
Patlamıyor.